Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Game of Thrones Kingsroad'daki 3. farm boss'u olan dev ayıyı keseceğiz. Bildiğiniz gibi hayvanların postundan eşya imal edebiliyoruz. Kılıç, zırh falan. Onları imal ettiğimiz malzemeleri bunlardan günlük olarak farmlayabiliyoruz. Bunları kestiğimizde belli bir saatleri var. Saatleri doldukça tekrar kesip bunlardan item düşürebiliyoruz. Şöyle göstereyim size. Bu üçüncü benim açtığım. Bundan sonra da vardır muhtemelen. Şöyle vahşi hayvanları nerede? Harita da çok büyük arkadaşlar. Bakın daha buralara gitmedim bile. 50 saat falan oldu benim. Daha oralara gitmedim bile. Burada bir tane ulu kurt boss'umuz vardı. Burada da kara geyik var. Şimdi burada da Eskişehir topraklarında burada da ayı boss'u açıldı. Bunu keseceğim ilk defa sizlerle birlikte. Daha nasıl neye benzediğini bile bilmiyorum. Şurada da bir tane gördüm sanki demin. Bu taraflarda da bir tane ne varmış? Burada da öfkeli boğa varmış. Farklı bir boğa. Tabi buna gücüm yetmiyor benim gördüğünüz gibi. Bu daha güçlü bir şey. Bunda farklı bir post var. Sağlam boğa postu. Buradan kesersek de sağlam dev ayı postu çıkacakmış. XP veriyor. İlk yendiğimiz zaman galiba. Bakalım ilk defa ben de sizlerle birlikte göreceğim. Buradan diğer hayvanlarda olduğu gibi avcıdan yem imal ediyoruz. Özel yemle açabiliyoruz bunları çağırmak için. Bundan yaptım ben zaten. Şöyle yapıyoruz. Yemi hayvanı çağırıp kesebilmek için. Bakayım. Tamam, iksirim şeyim var. Devam bakalım, girelim. İlkini de kesemezsem birkaç deneme de kesebilirim belki diye düşünüyorum, bakalım. Yemimizi koyalım. İlk defa gelecek. Ayı neye benziyor acaba? Evet. Oo, bayağı büyük. Kırmızı gözlü. Bunda etlen bir bitkiyi karıştırdık. Öyle çağırdık. Salyaları falan akıyor. Bayağı çirkin bir ayı bu. Nerede lan? Oha. Nasıl saldırısı var acaba hiç bilmiyorum. Yine bir kaçalım biz önce. Hemen kılıcı yakarak bir vurayım bakalım ne olacak. Ayıyı biraz yaktık. Oo, bayağı vuruyor. Lan ne yapıyorsun? Ayı olayı. Bu bayağı güçlü gibi. Yarı canımı aldı. Hocam sakin ol ayı. Yuvarlanıyor.
Biraz hasar verdik. Şöyle bir yumruk atayım. Kafaya. Of, 9000 vurdum da keseriz ya diye düşünüyorum. Sonradan hiddetlenip sağlam bir saldırı yapmazsa kesilebilir gibi. Ok atalım. Gel hocam. Oy. Bayıldı. İkinci. Lan çok ani atak yapıyor. Bu da acaba ayı çağırıyor mu yanına? Kurt çağırıyordu. Sürüsünü. Bu çağırmıyordur umarım bir şey. Aa, bayılttık lan. Hemen bir kafaya da yumruğu çakayım. Of, vurdu mu savuruyor yalnız. Ayıya uçan tekme. Oy. Şey içelim. Şöyle F1'den de bir güçlendirici alayım. Aa, yaralanmıştı ama iyileşti dedi. Nasıl iyileş? Oha oha. Aman. Kendimi kaybettim. İksir basalım. Bunun bir de büyüğü varmış. Bu böyleyse büyüğü daha doğrudur. Vallahi olimpiyat meşalesi gibi yanıyor. Ama çok az hasar veriyor ateş. 100, 700 falan. Vallahi şamar olanına çevirdi ayı bizi. Hiddetlendi mi bilmiyorum ama bayağı canı gitti. 5 tane iksirim var daha. Şöyle yumruğu sırtına. İyi gidiyoruz şimdilik. Allah. Bir yumruk daha. Aha, afalladı şu an. Yakarak vuralım. Gözlere bak, kıpkırmızı gözleri var. Keseriz bunu ya. Tamam, ilk de kesiyorum bu sefer galiba. Hep ikincide, üçüncüde kestim diğerlerini ama ayıda bir şansımız var gibi. Can basayım da ne olur ne olmaz. Sonradan bunlar hiddetlenebiliyor.
Duman çıkıyor artık, o kadar yaktık ki. Bloklanıyor mu acaba bunun saldırıları bakayım. Ha, kesebiliyoruz ama şey olmuyor. Bir yumruk daha atayım. Al ulan. 5000'lik yumruk. Az kaldı. Az kaldı, öleceksin. Heh, bayıldı. Oy. Çok direniyor ama boşa direniyorsun ayı. Ayı boşa direniyorsun ayı. Ayı oğlu ayı. Az canın kaldı. Oğlum son anda öldürmesin bir de var ya. Oy. Aha öldü valla. Yanarak öldü. Kömür oldu. Hayvan gözü açık gitti. Bakalım bunun ödülünü ne verdi bize? Oo, post verdi bir tane. Alalım bakalım. 1100 XP verdi. 1000 bakır verdi. İnşaat malzemesi verdi 5 tane. Safra kesesini aldık. Sağlam dev postunu verdi. Tam onun postu bir seferde veriyorsa güzel. İlk seferde direkt post verdi galiba. Bakalım şimdi kaç dakika sonra bunu tekrar kesebiliyoruz. Süresi ne? 1 saat 36 dakika sonra bunu tekrar kesebiliyoruz. Bu da güzel bir postu. Mağarası var. Mağarasına da bakalım. Burada da bir şey öldürmüş. Mağaraları küçük. Kurtun mağarası da küçüktü. Bu kadarcık alanda yaşayan bir ayı. Bu da böyleymiş. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Ayı boss'unu da böylece kesmiş olduk. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.